Almadı mı?
Evet, bugün yeni bir video, yeni bir şans.
Bunlar tamam değil mi? Bunlar hazırlaşmışsın.
Balıklarımız.
Şey yıkayın balığı.
Tamam da yıkayacağım.
Nasıl
Balık yapıyoruz değil mi bugün Melisa?
He.
Gidiyor.
Hepsini
Hepsine neresi bu? Kısa.
Ne demek?
Salata yine.
Soğan kıyarı.
Karışık.
Evet, balıklarımız.
Domates yapalım diye iyi olur, güzel olur.
Bir orada su yapalım içinde ha.
Kamçı kimse? Ha, ne kamçı?
Soğandan şey yaparım soğan.
Oo, elim acıttı. Oo. Allah ya olmaz. Balık sarmıyor yani. Tamam.
Evet, balıklarımız. Bizi izleyen herkese selam olsun. Kaç balık?
Beş almışsın? Beş mi?
Hı.
Adam başına beş herhalde değil mi?
Evet.
Dur ha.
Kağıdımızı.
Ben önce bunun patateslerini pişireyim güzelce. Ha? Tamam.
Seç.
Lavaboyu da şey ettim ya, acele ettim.
He.
Temiz lavabomuz. Ha? Dur ana.
Alayım mı?
Onu aşağı indir ana. İndir aşağıya. Öyle şunları soyuyor mu?
He, eskiler soyuyor.
He, önce bunları soyuyor.
Onlar da tazeymiş zaten. Yeni mi?
Geçen hafta orada, dibinde.
Hı.
Gidelim onlar da. Gidelim ana. Ben mesela bu fırın balığını hiç yapmadım.
Niye ki?
Bilmiyorum, bir de yapmadım hanım. Siz bana tarif edin, ben yapayım size. Çünkü ben yapmadım.
Bir şey yok. Doğru koyuyorsun içine, bir şey yok.
Ben de sizden akıl alacağım.
Nedir?
Hı? Hı. Ben de yapsam beraber yüzük ayına. Yapmadım. Sabah lavabonun içine acele ettim de. Temiz.
Hı.
Lavabonun içi.
Kamçısını mı?
Kır kaçtı. İlk önce Dubai'ye gideceğimiş. Sonra Güney Afrika.
Çocuğu mu?
Kim ana?
İlk önce Güney, sonra Güney Afrika. İlk önce Dubai, Güney Afrika, çocuklar oynuyor sonra.
Ömer
Hı?
Aynen. Sonra şey valla.
yalan söylüyor.
Sonra şey Marokko'ya gidecek, orada çocuğu oynuyormuş takımda.
Kim o? Kim ana?
Hepsine imza atıyor.
Evet balık.
İmza atıyor.
Şöyle soracağım değil mi? Şöyle. Şöyle.
Orta.
Yalan söylüyor.
He.
Ha?
Şaka yaptım.
Koy bakın anam işte ha. Şöyle dibi değil mi?
Peki Dubai'de oynuyor bilmiyorum.
Ha?
Dubai çikolata getireceğim çünkü.
Tuzlusunu da epeleyeceğim Ömer.
Evet efendim.
Karıştırırım. Hı? Siz bana gösterin, ben yapayım.
Evet, bugünkü menü balık.
Hı?
<clears throat>
Niye seni kardeşim?
Hepsini karıştır.
Siz izleyin.
O zaman soğan da getireyim.
O söylüyor. Ne yapalım? Olur mu öyle yani?
Balık da güzelmiş.
Esok gibi. Seve balık.
Tabii balık iyi olmaz olur mu? Hı?
Arada bokuntu olmuş.
Ne? Patates bu sıra olacak değil mi anne?
He, altını döşesin tamam. Kalın olmasın da.
Şu iyi işte. Ha? Karnımdan değil.
Normal seviye olsun ama.
Ne? İyi
Normal
Nedir bu?
işte.
seviye olsun.
Patates birden pişerli.
Çok kalın da olur. Şeye çözüyorum.
Ne için?
Hani balık pişer de çiğ çiğ kalırsa olmaz. Normal.
Yok incecik işte ha.
Çok ince de olmasın cips gibi.
Sağ ol.
İşte ha. Öyle karıştıracağım tuzuna.
Bir bak öyle.
Tuzunu. Dur bir daha soyayım da.
Ne?
Şu kalın oldu çok.
Gel ha. Şu mu? Şöyle ikiye bölerim.
Onu da ekme mi?
İyi.
Patates birden pişiyor.
Abla. Hani bir tadı da alıyor ya.
Patates ne pişecek yana?
Onlar ne biliyor musun?
Geçen ben bunu haşladım patatesi.
Kendileri yapıyor hani.
Nedir bu?
İki gün gittim tuzuna severim ben. He. Güzel oluyor.
Hangi kıymayı kendileri yapıyor biliyor musun? Şu okulun önünde var ya.
Şöyle böyle acıkıyorum iyi veririm.
Bir tane var ya. O arabaya var ya aldım. Bak bunlar karışık yapıyor.
Bu daha duruyor, fırını yakacağım. İşin kolayına geliyoruz. Şeyler, soğanlar da mı yuvarlak olacak?
Onu nasıl istersen öyle yap.
Ha tamam.
O yuvarlak olsun.
Yuvarlak olur Ömer'im onlar da. Hayır.
Yanıyor mu o zaman hızlıca?
Tamam dur, onları hallederiz. Onlar şey üstüne mi geçip balığın üstüne?
He.
Tamam.
Sana.
Dur anam. Şunu epeyce vereyim.
Tuzumuz.
Şunu dur he. Buna dolacak değil mi? Aha. Aha, şöyle dağıtım sana. Bir şey yok.
Tamam.
Bizi izleyen. <clears throat> Konuş.
Hı.
Selam salat.
Neye Ha, Ali'ye selam, Hasan'a selam, Mehmet'e selam.
Selam. Koy.
Ama kim?
Seçkine seçkine.
Hayır, olmaz ona git. Tamam ha.
Seçkine selam.
Bunu şöyle yapacağım.
Gel seçkin. Onlar da öyle yapsam olurdu.
Şunları mı? Yok lan hepsi aynı işte. Aynı kapıya varıyor. Hı. Hepsi aynı ana.
Tamam yeter gari yapma.
Yapmayayım mı?
Yok o.
Zaten bunu balığı doyurur insanı. Ha,
Yok altına yapışmasın diye.
ha tamam ana. Ha.
Hı.
Yapışıyor mu?
Hı.
Ha. Balıkları mı koyacağım şimdi?
Tamam işte balıkları koydum.
Balıkları böyle koyacağım değil mi?
Cızacaksın istiyor cızmak.
Şöyle mi?
Balıklar cızmak istiyor.
Çizmek ne demek?
Şöyle bıçağını.
Çizeceğiz mi de?
İstiyorsan cızabiliyorum.
Tamam niye demen ya? Şöyle.
Ya öyle yap, şöyle yap. Ha, neyse bırak koysan.
Bunu düşer lan bu.
Pişer değil mi?
Ha, pişmiyor mu? Böyle mi bıçaklayacağım şöyle?
Abi gerek var mı?
Evet. Tabii ki doyurursun bana.
Yani neyse boş ver.
Balık pişer de arası açık. Şurası açık ya.
Buradan yok değil mi?
Hmm. Ortalığı koy ortalığı.
Ha şöyle. Tamam. Dur. Şöyle tamam ayarlayalım.
Ama maç oynasana gideceğiz ya.
Ha, dur sen. Ha. Hı. Şimdi fırını yakacağım.
Birbirine yapıştır bari.
Tamam işte. Bak sen nasıl pişer bu şimdi.
Hmm.
Güzel pişer. Ha, tamam işte. Şimdi soğan getireceğiz.
Soğanları alayım geleyim. Şu tepsine getireyim. Dur balığı da açayım bir. Fırın ısınsın. Bekletmeyelim de hemen su. Soğan bol mu olacak?
Yok, 2-3 der.
Ya. Yine de iyi.
Yok olsun.
Dün çok fenaydı hava, çok.
Hı.
Rüzgar vardı.
Bol, dün neydi? Vallahi bol kardı diye gayrı bilmiyorum.
Şeyi de kız rüzgardı.
Bilmiyorum, buraya bilmem başka yere. Yalnız Hollanda dedi. Şuna salatayı yapacağım ben. Sizin oradan aldım soğanla.
İyi o zaman da.
Güzel kız.
Çok güzel o zaman da.
Enes'im kucağına aldıydı bunu topuk ellerinden oğlum.
Bu
Nasıl yani gün ya.
Kurban oluyor.
akıllı pışıllı hangisi iyisi?
Soğan kalın yapayım.
Seç gelecekmiş.
Mesela soğanlar şöyle yapıyorum bak. Şöyle değil mi?
Hı hı.
Soğanın vardığı yer güzel olur.
Nedir bu?
Tabii canım, soğanını yapacağız. Sen soğanın vardığı yer hep tatlı olur.
Buradan da biz de izleyen dostlarımıza selam.
Hı.
Seç. Seç.
Ay böyle koyuyor. Heh. Heh. Pişici olmuş, şöyle koyuyor. Bir daha soyayım yeter değil mi?
Abu.
Yemez misin soğanını da güzel olur. Yemesene.
Evet, normal olsun diye.
İyi tamam işte bitti. Tamam.
Al işte bitti yemek hemen.
Tamam işte 5 dakika 5 dakikalık. Tamam. Hı. Şunu da şuraya koyayım. Hı.
Bugünkü menümüz balık.
Balık.
Annem kendi tutmuş.
Hı, balık. Şeyden gölden tuttum balığı. Göl balığı. Şeye gittim, gemiyle gittim.
Gemiyle gittim.
Hı.
Seçkin galiba.
Aha. Fırını gel.
Fırınımıza sürüyoruz balığımızı.
Fırına balığımız fırına gidiyor.
Evet.
Göster. Fırınımız balığa girdi. Ama fırınımız balığa girdi diyor. Balık fırına girdi. Fırın ha. Tamam.
Ne de var ama.
Hı.
Fırınımız balığa girdi diyorum ben de. Ha. İşte bitti. Ha.
Evet, şu anda duygusal bir an yaşanıyor.
Balığın yanında ne olacak? Salata.
Hı.
Niye dışına çıkıldı ne?
Ne?
Niye onun dışına çıkıldı bu ya?
Ama yan mı geldin? Çekeyim bunu da.
Yağmur mu yağıyor?
Önde.
Tuncay mı? E?
Yan gelmiş mi?
Götür oradan al.
Ama <laughs> hava çek ama değil. Çek çek. Allah aşkına çek be.
Neyse.
E?
Koltuktan da bir al.
Abu. Ama nedir kız bu?
Seçkin.
Hadi ya kime geldi?
E? Kız sen sanki.
Neyse boş ver.
E?
Evet canım.
Ama bundan da salata yapacağım.
Seçkin selam olsun.
Tuncay, Tuncay.
Anne bir bak hele.
Hadi saklıyor. Kalçasından şey kalkmış da sen.
Niye saklıyor?
Ya da ne
Ellerim acımak yok.
Ben de bir şey yok şunda. O zaman konuşmayalım bari.
Balığımız 30 dakika kalmaz pişer değil mi?
Ne masaya yapalım? E?
Sonra çevirin değil mi? Bitsin iyice şöyle tez.
E?
Seni çevirir yoksa çevirmem.
Nasıl çevireceğim seni?
Böyle al çıkartacağım öyle öbür türlü. Olmaz değil mi? Koymam.
Ben? Ha şöyle yön mü çevireceğim?
Hı.
Olur yok musun? Pişerse bir gereği yok.
Ha pişerse gerek yok. Açmaya gerek yok zaten. Camdan gözüküyor.
Yok be, yok be açmaz, açılır mı? O zaman pişmez. Ya balığın ne biçim etlen o da bildiğini.
Etten de için koy.
Zaten adam ya, ortasını yarmış.
Hmm.
Yarık vermiş zaten tüm değil ki o. Tüm olsa yine pişer o. Son şey ya bir de ayarı ya.
Hmm.
Birden pişer ama. Gene kızar, gene kız yan, yan dönmüş. Yastık koymadın mı ben bu ara neydi? <laughs> Çöplerimizi atalım. Heh, bunlar hep balığın şey çöpü.
Onu at işte, ben götürmeyeceğim onu da.
Ne yana?
Poşeti götürmeyeceğim.
Ona yaz günah.
Ha.
Şurada bu yazık. Onu atılır mı? O ciddi gelir.
Götür onu o zaman, senin olsun.
Yazık ana. <clears throat> Konuş. Koyulur şuraya. Yine mi elma getirdim be. Allah sen hakkını ödeyeceğiz dedim ben.
Ne bileyim.
Para verdim alma.
Bizim parası var mı? Hey limon.
Aldım ya işte.
Limon yürken koyacağız.
Yok o limon sıkmayacağız ki zaten.
Yo yo yerken koyacaksın.
Ha tamam.
Niye sıksın?
Tamam anam o zaman. Ha, onları dilimleyeyim. Ben masaya bir çekeyim anam da. Ömer bak.
He o küçük mü?
Küçük olur ama. Acaba benim şunda yayvan mıydı bak hele bir. Onlar yayvanı sabah 5 tane alıver onu.
Evet balığımız.
Çatal kaşık. Limonlarımızı.
Ah. Bir limon bölsen yeter ya.
Öyle mi ana?
Ne bir sürü yazık.
He doğru ha. Yok ya ortadaki ne koruz? Ha. Şöyle şöyle olsa bir daha böleyim mi?
Yok o zaman suyu çıkmıyor.
He o da çıkmıyor doğru. Keseyim mi bir daha kesmeyeyim mi?
Yok o yeter.
Tuzluk lazım mı?
Aman alırız.
E tamam onu da koyayım. Bak tuz. Kaşıklar da alalım. Çayımız şurada zaten hazır. Şimdi video çekeceğim diyorum ben yemeğine bakacağım diyorum. Ben de şaşıyorum.
Nedir bu?
Allah. Şimdi burada çeksen burada seni ha? Hı. Ben de.
Hı.
Dur anam.
Ah.
Anne bak. Anne.
Soğan gözümü yaktı. Domates yapacağım şimdi.
Domates de iyi olmuyor.
Yapmayayım mı? Domates sert. Yok, yapmayayım domates.
İstiyor domates vereyim.
Domates sert ama.
İyi boş ver.
Yapmayayım mı? Tamam. Şunu şeyler getireyim. Ha.
Erkan Bey'e de buradan selam olsun.
Hı.
Fatih Bey.
Niye gitti?
Telefon bozulmuş herhalde.
Hiç çekmiyor mu?
Çekiyor duruyor kendini.
Ye.
Telefon da kırıldı.
Tüh. Ha, telefonu alacağım mı dediydi?
Kırıldı.
Niye kırıldı?
Ne bileyim.
Tövbe yarabbim.
Hmm.
İnce kızarır balık.
Hı hı.
Benim zeytinyağı da bitmiş.
Nedir bu?
Alacağım.
40 euro.
40 lira mı? Bakayım ben bir.
Bas markete gelmiş 40 euro.
Dur anam ben bak öyle mi? Dur bak.
Kristal 30 euro da var.
Evet bakayım dur bir.
Depoda 30 euro.
Ha, depoda mı?
Hı hı.
Bunlar onu öyle mi fazla biliyorlar?
Hı.
Niye öyle oluyor ki?
Başka bakalım. Ama sen bir tane yarım litre alsan yeter.
Hey bakayım anam işte dur alacağım. Hah. Ona da sıra gelsin. Şunu şu şey, çantayı şeye koyayım şuraya. Saatın yanına.
Belki izine gider bir şey götürür çantayı.
Yok lan ne götüreceğim.
Belli mi?
Ha ama niye elime bırakırsam öyle.
Belki ağaç götüreceğim.
Yok baba Allah sırtı.
Oo, kaç sen oraya.
Aman ne zor kopuk. Kaç hayatın dolu çiçek. Aman yok aman. Dolmuş kalmış çiçek. Kendi kendine bir sürü öğrenmiş. Herhalde hayatta çiçekler atıyor bilmiyorum kok.
Hmm.
Bir sürü çiçek öğrenmiş kendi kendine.
Bok.
Nedir bu ya?
Güzel güzel onlar da. Neden de?
Sen nerede İsmail?
Enes nedir ya? Kudurdu iyice.
Boşluğa geldi herhalde.
Ha.
Bu da balığına yenecek olan bu.
Buradan da bizi izleyen tüm dostlara balık videosu
Hı.
son heyecanıyla devam ediyoruz. Seçkin burada selam olsun diyoruz.
Hı.
<clears throat>
Balıklar ortaya mı koyacağız hepsi?
He?
Tamam. Tamam ana.
Vitaminimizi alalım balıktan.
Balık tabii canım haftada bir yiyeceğim size.
Ömer etten daha vitaminli balık değil mi?
Vallahi Ömer.
Neden anne?
Haftada bir ara yiyeceğim sana.
Haftada
Pazarın balığı mı iyi bu mu iyi?
Bu daha iyi canım.
Ama
Hepsinin yeri ayrı. O da onun yeri de ayrı.
balık vitaminsiz değil mi bu iyi.
Sen zorur mesela.
ben de istemiyorum onu.
Yağlı balık kızım.
Yala.
Saçmaladı.
Hey o da doğru ya. Bu daha vitaminli değil mi?
Tabii.
Hakiki.
Dün Salih de balık aldı gördün mü?
E?
Salih de balık aldı dün.
Öyle mi?
Şeyden o ağaç orada uğraşırken pazarda karşı tarafta pazarı ya.
He. He.
Oradan balık çizme çorap aldı.
Şey, hamsi mi aldı?
Yo yo.
Yo büyük.
Ha, o yaparlar öylese.
Büyük balık
He.
Ha.
aldı. Herhalde yaparlar.
O annesi yapar onu.
Bunlar da seviyor balığı çok.
Nelerini giydi.
Ha.
Balık almış bir torba. Fırça aldı iki tane.
Biliyorum bu çorap aldı ki.
E çorap mı? He.
He he, çorap da aldı.
Balık aldı.
Durdu bana.
Yine de ya. Bozulmuş gari telefon.
Bozuldu mu ki?
Hmm.
Ha. Bunları o yanı da seviyor balığı.
Evet çiçeklerimiz.
Balık kızı şey diyor, ne bileyim değişmiş, değişiyor. Hah.
5 dakikada bir kapatıyor kendini ya.
Kim?
Telefon.
He? Ha, tamam bana. Ha. İşte tuzunu atayım. Şimdi ben de hiç yok böyle.
Gitsene evden getireydik.
Ne?
Dursun bakalım.
Ya.
Dursun neyse.
Şey zeytinyağı, çocuk zeytinyağı.
Neyse be. Hı.
Şeyden alıvereydik Albert'i.
Ne dedim Alper'den bizim şimdi be.
Şeyde. Ali'den almadık da.
He, getireyim geleyim mi?
Ne demek? Ben alırım cumartesi günü. Aha.
Ama aklımda Lidl'in zeytinyağı daha kaliteli.
He he, Lidl mi?
Şey, o bizim aldığımız.
Bu zaten Lidl'in mi de?
Bizim aldıklarımız iyiydi.
Lidl'den alırım Ömer'le.
Onlar kaliteli.
Hmm.
O da zaten ondan aldıydım ben bunu.
Biz eskiden hep Lidl'den alırdık bunu.
Eskiden mi?
Bu bakkaldan aldığımız iyice sevmiyorum.
Ha, doğru vallahi.
O yağ işte yağ karışımı var onda benim.
Hmm.
Ama onda besbere kadar olmuyor Esra ama.
Ama tabii şey kaliteli.
Ee?
Sapsarı.
Ben zaten Ömer Lidl'den aldım anam be.
Karışımı falan çok iyi.
Lidl'den aldım.
Biz eskiden hep Lidl'den alırdık.
Ee?
Biz eskiden hep Lidl'den alırdık.
He he, Lidl'den aldım. Şuna balık tatar he.
Hmm.
Annem bir de Lidl'den alıyor.
Öyle mi? Oraya katayım.
Bir yeri, dövme biberi çok ekmek bandırdı.
Doğru vallahi ha. Şöyle çekmeseydim.
Biz eskiden kristal alırdık. Kristal zeytinyağı çok pahalı. Kristallar bilen aslı.
He he.
Şuraya sereceğim mi ben havlu dur. Dur şu bezi sereceğim dur.
Balıklarımız pişmiş galiba, değil mi anne?
Ha, o şey bile pişmiş. Aman çay bile kaynamış. Buradan her yerini pişiririm. Bak bak iyi pişti mi ki?
Bilemiyorum ki. Pişmiş galiba.
Allah ben.
Balığı çok kurutmam da bir tane.
Ha doğru. Çatalı batır be. Allah gözü pişmiş değil mi? Patates de pişmiş mi?
Şey yapmadınız mı? Kesmediniz mi ortalarına neyin Ömer?
Ha, pişmiş.
Hı hı.
Baba kız pişmiş.
Evet, balığımızın pişmiş hali.
Soğanlardan da kızı pişmiş. Ama patatesler hamur olmuş. Ama balık erimiş erimiş.
Balık neymiş?
Kızım ben varım var balık o da pişmez. Yeter.
Evet, videomuzun sonuna geldik.
Oraya büyük kaşık koy ne servis yapıyor ya.
Yiyelim gayrı.
Güzel pişmiş ya, nasıl güzel pişmiş.